Sevgili seyirciler, İzmirli dedektifin uluslararası başarısını getireceğim şimdi ekranlarınıza. İnternet üzerinden sahte ilaç dolandırıcılığı yapan Çinli çeteyi takibe alan dedektif iki kıta, üç dünya ülkesi kat etti. İnsanların sağlığıyla oynayan dolandırıcıları yakaladı.
Çinli çeteyi İzmirli dedektif çökertti. dört ay boyunca günde on dört saat internet başında çalıştı, dört ayda yirmi dokuz bin kilometre yol kat etti, iki kıta, üç dünya ülkesi üzerinde araştırma yapıp adaletin tecelli etmesini sağladı. Bilal Kartal İzmir'de bir dedektiflik şirketinin sahibi. Onu harekete geçiren internet üzerinden aldıkları zayıflama ilaçları ve bitki tozlarıyla sağlıkları bozulan kadınlar oldu.
İnternetten ilaç aldım. Cildime zarar olduğunu fark ettim. Doktora gittim ve doktor bunları kullanmamam gerektiğini söyledi.
Bilal Kartal, internet üzerinden uluslararası sahte ilaç dolandırıcılığı yapan Çinli çeteyi dört ay süren yoğun bir çalışmayla takibe aldı. Sonra da kalkıp Çin'e gitti.
Çin'e gittim. Çin'de bu sitelerle ilgili gerekli araştırmaları yaptım. Ancak bu şahısların Çin'de göstermiş oldukları adreslerin orada olmadıkları, bu şirketlerin paravan şirketler olduğu bilgilerine ulaşıp tekrar Türkiye'ye geri geldim.
Aynı siteden kendisi de sipariş veren dedektif şirketlerin paravan isimlerin sahte olduğunu tespit etti. Çin polisiyle de ortak çalıştı.
Türkiye'de yapmış olduğum geniş çaplı araştırma neticesinde bu insanların insanları dolandırdığını ve bunların Çin'i adres göstererek aslında Hong Kong ülkesinde işlem yaptığı, orada e, çeşitli adreslerde şirketler kurduğu, bu şirketlerle dünyanın çeşitli ülkelerindeki vatandaşları dolandırdıklarının tespitini yaptık.
Çin'e adres gösteren dolandırıcılar Hong Kong'da çıktı. Şimdi o çeteyi çökerten dedektif internet üzerinden alışveriş yapmayı sevenleri uyarıyor.
Yapmış olduğumuz çalışmaların akabinde bazı internet sitelerinin kapandığını, bazılarının hiçbir şekilde artık ürün satmadığını gördük. İnsanlarımıza şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Kesinlikle internet üzerinden güvenmedikleri şirketlerden alışveriş yapmasınlar. Bu sitelere kredi kartı bilgilerini vermesinler. Genelde güvenilir olmayan şirketler insanı hatta ölüme götürebilecek derecede ilaç nevi içerisinde ne olduğu belli olmayan kimyasal maddelerle insanlarımızı zehirliyorlar.